Türkiye'de de bir çözüm süreci. Bir başka madde, anlatacağım madde çözüm süreci. Bu süreçte anladığımız kadarıyla AKP çözüm masasını artık kurmayacak. Yani biz bir süredir şöyle düşünüyorduk. İşte Bahçeli elini uzattı. İşte bir takım mesajlar verildi. DEM de bir takım mesajlar veriyor. Ama bugün geldiğimiz noktada yeni bir açılıp, daha doğrusu bir çözüm süreci, bir masa anladığımız kadarıyla kurulmayacak. Yani AKP çözüm masasını kurmuyor. Zaten bunu Devlet Bahçeli, belli de olmaz tabii ki, belli de olmaz ama açıklamalar çok net. Önce Devlet Bahçeli salı günü dedi ki terörle konuşulmaz, masada biz yokuz dedi ama Türkiye Partisi olsun dedi. Kendi şartlarını açıkladı. Onlar kabul edilebilecek şartlar değil terör örgütü tarafından anladığım kadarıyla. Yani zaman bize onu gösterdi çünkü. Diğer tarafta dün itibariyle Efkan Ala, ki biliyorsunuz 2012 yılındaki o çözüm sürecinde Dolmabahçe'de olan insanlardan bir tanesi veya o sürecin içerisinde olan insanlardan biriydi. Dün çok enteresan bir cümlesi var. Sorun farklı, sorunlara bulunacak çare de farklı. Her seferinde aynı şeyi yapacak değiliz. Şimdi sorun aynı aslında gördüğüm kadarıyla. Yani terör, PKK sorunu, demokratikleşme sorunu, işte ne bileyim Kürt sorunu, sorunlar benzer. Ama sorun farklı dedi. Bu sefer neyi kastetti? Onu anlamak mümkün değil. PKK'yı yok sayıp acaba YPG'yi mi anlatmaya çalışıyor, yoksa laf salatası mı yapıyor, yoksa ne bir insanları uyutmaya mı çalışıyorlar, onu bilmek mümkün değil. Ve sorunlara bulunacak çare de farklı dedi. O yetmezmiş gibi her seferinde aynı şeyi yapacak değiliz. Biz buradan anlıyoruz ki Ahmet, şeyi verebilirsin, manşeti verebilirsin. Masa kurulmayacak. Yani bir çözüm masası, çözüm süreci masası yok. 2012 yılındaki gibi bir öyle bir beklenti içerisine girmemek gerekiyor anladığım. Çünkü Mehmet Uçum'un da bazı sözleri var. Onu da söyleyeceğim. Peki ikilinin planı ne? Yani Cumhur İttifakı'nın, Devlet Bahçeli ve tabii bu senaryoyu kuran, bu oyunu kuran başta Erdoğan ve ekibinin acaba planı ne? Yoksa neyi konuşacaklar? Nasıl bir araya gelebilecekler? Veya nasıl bir esneklik sağlanacak bilmek mümkün değil. Mehmet Uçum dün sosyal medyasından da şu açıklamaları yaptı. Devlet deneyip tam sonuç alamadığı yol ve yöntemleri bir daha denemez. Yani 2012'yi kastediyor. Çözüm sürecini bahsediyor. Başka etkili yol yöntem bulur. Şimdi başka etkili yol ve yöntem nedir? Bir silahlı mücadele, o silahlı mücadele, topyekün silahlı mücadele, o silahlı mücadele veriliyor zaten. Yani en azından Türk Silahlı Kuvvetleri terörle hem içeride hem dışarıda mücadele ediyor. Evet, ve gördüğümüz kadarıyla özellikle Irak'taki PKK'nın gücü önceki yıllara göre çok daha azalmış durumda. Yani eylem yapamama durumunda şu anda gördüğümüz. Oraya sıkışmış kalmış durumda. Tamam, peki nasıl bir ama YPG Kuzey Suriye'de devam ediyor. Varlığı var Amerika Birleşik Devletleri arkasında. Orada her an için bayrağını bile çekebilir. Seçim yapacaktı. Seçimi ertelediler biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin isteğiyle devreye girdi ve bu seçimler ertelendi. Ama her zaman onu elinde bir maşa olarak kullanacak PYD'yi. Şimdi Irak'ta durum böyle. Kuzey Suriye'de durum böyle. Peki nasıl bir plan olabilir bu? Yani tam sonuç alamadığı yol ve yöntemleri bir daha denemez. Başka etkili yol ve yöntem bulur. Bir cümlesi daha var. Çözüm süreci olmaz olamaz. Mehmet Uçum diyor bunu. Yani Mehmet Uçum diyor ama saray diyor aslında bunu. Erdoğan diyor bunu. Yani siz bakmayın Mehmet Uçum'a, o Erdoğan'dan habersiz bir açıklama yapacak veya bu senaryoyu kuranlardan farklı bir açıklama mı yapacak? Hayır. O onların sözcülüğünü yapıyor. Şu anda bu senaryoyu kuran, sarayda kurulan bu planda bunun sözcülüğünü Mehmet Uçum üstlenmiş durumda. Toplum bir şekilde bir şeylere hazırlanıyor. Peki nedir? Plan ne? Hiç pazarlığa oturmadan özerklik mi verilecek ve atıyorum temelli bir federasyona mı geçilecek? Böyle bir şey mi teklif edecek? Yoksa yerel yönetimdeki o haklar daha genişletilecek mi? Yani oturmadan, konuşmadan neler olacak? Bir de Demlilere bakıyorsunuz. Onlar da biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti. O ziyaretin sonrasında ikisinin de gösterdiği adres diyorlar ki Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan eskisi kadar kuvvetli midir? Kuzey Suriye'de kuvveti ne kadardır? Orayı bırak. PYD üzerinde her ne kadar o kursa da veya onun fikir babalığını yapsa da terörist başı, acaba PYD gerçekten onu dinleyecek midir? Gücü var mıdır onun üstünde? Yani bir kesim diyor ki evet hala daha güçlü ama Selahattin Demirtaş da güçlü ki Selahattin Demirtaş güçlü ki Dem oraya gitti ve cezaevinde, Edirne cezaevinde ziyaret etti. Ama ikisi de diyor ki Abdullah Öcalan muhataptır diyor. Ve geçtiğimiz pazar, gelecek pazartesi günü şey de gidiyor. Özgür Özel de Selahattin Demirtaş'la bir araya gelecek. Dün Demliler bir grup gazeteciyle İstanbul'da bir araya geldiler. Onların da bir şeyden haberi yok. Yani evet diyor, bir şeyler söylendi, güzel cümleler var, el uzatıldı ama bunun dışında bir şey yok. Biz de diyor yani onlar da bir şeyi çözememiş. Onlar da bir şey var ama anlamamışlar. Yani düşünsenize çözüm masası yok ama farklı yol ve yöntemler kullanacağız. Plan ne? Vallahi bence yani benim aklıma gelen plan bilen yok ortada. Sadece uyutma taktiği var gibi. Plan olursa ne zaman öğreniriz? Bir planın olduğunu ki bunu Demliler de söylüyor. Yani bazı adımlar atılmalı ki biz de bir şeyler anlayalım. Mesela Abdullah Öcalan'ın tecriti kaldırılabilir. Mesela hemen tabii ev hapsi olmaz ama tecrit kaldırılabilir. Veya ne bileyim işte yakın bir akrabası ki milletvekili olan Ömer Öcalan yeğeni, onun İmralı'ya gideceği konuşuluyor. Gönderileceği konuşuluyor ama devlet onunla konuşuyor zaten. Konuşmaması mümkün değil. Belki konuşturuyor da şu anda Amberi Zaman'ın dediği gibi Kandil'le konuşturuyor. Belki PYD ile temas kurdurmaya çalışıyorlar. Bilmek mümkün değil. Ama uyutabilir de. Yani Belki de siyaset yapıyorlar. Belki de siyaset yapıyorlar. Ama bunun ne faydası olacak şimdi? Onu düşünüyorum bir taraftan. Artı eksi. Yani sen uyuttun, uyuttun, uyuttun. Tamam, bir iki belki güzellik yaptın. O güzellik içerisinde ne bileyim işte tecrit veya ne bileyim Selahattin Demirtaş Yargıtay'daki kararı var. O Kobani cezası bozulacak, belki tahliye edilecek. Bilmiyoruz. Belki öyle bir şeyler yapılacak. Onunla birlikte Figen Yüksekdağ belki tahliye edilecek. Bunlar olabilir. Yani belki böyle bir iki şey ardından baskın bir seçime mi gidilir? Seçimden sonra işte bu konuları da konuşacağız, merak etmeyin, bunları da halledeceğiz. Bak biz ilk adımlarımızı attık. Belki böyle bir şey olabilir. Yani tamamen şu anda afaki konuşuyoruz ama bir şeyler var. Planın ne oldu? Plan farklı şeyler de olabilir. Çözüm masası olmayacak ama yani uyutma taktiği de olabilir. Demlilerin şöyle de bir sözü var. Ahmet Türk söyledi bunu. Dedi artık biz kanmayacağız. Yani Erdoğan'ın politikalarını, Erdoğan'ı tanıyoruz, ediyoruz. Biz kanmayacağız dedi. Ya bu süreci de bir düşünsenize, bir taraftan orada savaş. İsrail'in savaşı, Lübnan girecek mi, girmeyecek mi? Suriye'ye girecek mi, girmeyecek mi? İran'a ne zaman saldıracak? Diğer taraftan sınırın dibinde hareketlenen savaş ortamı, çatışma ortamı, izleyen bir Türkiye, bir göç dalgası problemi her an için karşı karşıya gelebilir ve Türkiye'de ne olduğunu anlayamadığımız bir açılım, bir süreç. Ne olduğunu, yani çözüm nedir? Yol ve yöntemlerin, farklı yol ve yöntemler nelerdir? Şu anda gördüğüm kadarıyla bu çok fazla konuşulmuyor. Salı günü grubundan sonra CHP lideri gidecek Diyarbakır'a. 4 gün orada. Ben çok fazla sürpriz bir açıklama beklemiyorum. Büyük bir ihtimal cümlelerin başında Diyarbakır'da, Van'da, işte Şırnak'ta, Batman'da işte Selahattin Demirtaş'a gittim, onun selamını getiriyorum gibi bir cümleyi mutlaka kuracak. Yani böyle şok edici veya iktidarı ve ortağını kontrpiyede bırakacak bir açıklama, açılıma yönelik veya çözüm sürecine yönelik bir açıklama çok beklemiyorum. O cesarette olabileceğini tahmin etmiyorum. Bekle gör politikası yapacak. Çünkü o da bilmiyor. Özgür Özel de iktidarın ne düşündüğünü o da bilmiyor. Ama samimi ve cesaretli olması gerekiyor Güneydoğu'ya gittiğinde. Gelir geçer cümleler kuracağını tahmin ediyorum. Onun bir tık fazla, ooo bak CHP'ye bak diyeceğimiz bir cümlenin geleceğini ben tahmin etmiyorum. Ama bir tespitimi daha yapayım. Demliler de eğer böyle bir süreç başlayacaksa farklı yol ve yöntem ne olduğunu iktidar belirleyecek. Bu sürecin içerisinde CHP'nin de olmasını istiyorlar anladığım kadarıyla. CHP de zaten ana muhalefet partisi olarak yani bunun çözülmesini isteyen partiler olması gerekiyor. Bu arada Zafer Partisi CHP'yi eleştirdi. Böyle bir süreç olmaz diye, teröristlerle aynı masaya oturulmaz diye İYİ Parti'de benzer açıklamalar yaptı. Yani bir konsensüs de yok şu anda anladığımız kadarıyla. Ortalık duman demiş. Magdanalı demiş. Ortalık toz duman. Gerçekten ortalık toz duman. Özgür Özel yapar mı sizce şok edici bir açıklama Diyarbakır'da diye onu sorayım size.